Yana biliyorum. Oradan yana biliyorum.
Onlardan bir sonuç çıkmayacak. E tamam.
Peki nereden bu şey olacak?
Birbirimize inanmayacağız niye geldik?
Ben size sonuna kadar inanıyorum. Bakın siz beni dinlemiyorsunuz ve gerçekten anlamıyorsunuz şu an için.
Ya bak komutanım.
Buradan geçiş olmaz.
Allah'ını seviyorsan.
Burası faaliyet alanı.
Az önce Erol Başkan yanımızdan geçti.
Evet.
Biz eğer olay yapmak isteseydik vallahi taşlardık onu orada.
Orada yapar.
Ya ne işimiz var bizim ya?
Bunları yapmanız yanlış olur.
Yok yani.
Yok yani biz diyoruz yanlışın farkındayız.
Bizim öyle yanlış yapmak istemiyoruz ki biz ya.
Lütfen tek tek konuşun. Lütfen.
İzniniz olursa buyurun. Sayın muhtarımız burada, dernek başkanlarımız burada. Biz de derneğin bir üyesiyiz.
Evet.
Yani çevremize, doğamıza karşı mücadele veren, geleceğimizi korumak için hem fikirde olan insanlarız.
Evet.
Hiçbir zaman 10 aydır da hiçbir yerde hiçbir taşkınlık olmadı.
Bu zamana kadar bir şey oldu mu komutanım? Olmadı bu zamana kadar bir şey.
Ben bunu bilincinde olduğum için
Yine olmaz.
Şimdi şöyle
sizinle zaten
Hem de bundan
yapalım.
konuşuyorum.
kaynaklı.
Buyurun.
Sayın Komutan, ben Orhan Gülen.
Buyurun. Tek tek. Evet.
Dernek ikinci başkanı. Dolayısıyla biraz önceden beri arkadaşlarımızın, üyelerimizin söylemiş olduğu gibi kesinlikle biz buraya ne burayı propaganda yerine çevirmek için ne de bu düzeni bozmak için ne de buna müdahale etmek için.
Evet.
Bu çevrenin, biz de size saygı duyuyoruz.
Size saygı duyuyorum. Evet.
Hepimiz eğitim insanlarız.
Evet.
Siz de eğitimli insansınız hem de görevlisiniz bu konuda. Şimdi bizim burada biz burada ne kalyon ne jandarma ne emniyetimiz asla bunları karşımıza almak için ya da onlarla mücadele etmek için gelmedik. Biz bu çevrenin insanları olarak, sorumlu insanlar olarak biz burada bir faaliyet yapılıyor.
Evet. Evet.
Burada bir ormanlandırma işlemi yapılıyor.
Evet.
Biz hem bunu bu töreni görmek hem yerinde incelemek hem de burada bir şey sözüm bitmedi ki Sayın Komutan.
Özgür söz. Buyurun.
<laughs> Bitti, siz gidiyoruz ama biz yani.
Tamam.
Neticede biz burada şunu söyleriz. 3-5 kelime samimiyetle söylemek lazım.
Evet.
Sıkıntı sokacak, hakaret edecek. Asla öyle bir şey değil. Biz kendi derneğimizin bu çevre sorumluluğu içerisinde 3-5 kelime laf ederiz. Burada o bilgilendirmeyi yaparız. Burada beyefendi gibi geldik ya, beyefendi gibi
Bu bölgenin insanı olarak
Aynen öyle olur.
çeker gideriz. Sakın ola aklınıza şu gelmesin.
Bir milim usta sözden sapma bir şey olay olmaz.
Bakın benim adım Orhan Gülen diyorum bakın. Ben emekli bir okul müdürüyüm.
ama o başka mesele. Bak o
Asla bütün bu sorumluluğu alıyorum. Bakın arkadaşlarım bütün burada, bütün bu sorumluluğu alıyorlar.
alakalı bir
Şimdi beyefendi, lütfen sessiz olun.
Sayın Orhan Başkanım o da bir şey. Yani burada sakın bir sorun yok.
Burada emniyeti çok özür dilerim.
Problem yok. Sayın
Burada emniyeti alan biziz. Lütfen, lütfen biz de muhatap olun.
Evet. Yok, yok, yok. Şey yapalım. Beyefendi de gelebilir.
Ben Orhan Bey sizi dinledim.
Evet.
Şimdi siz beni dinleyin lütfen.
Evet. Dolayısıyla söylemiş olduğumda bir şey var mı?
Bu
Hani söylemiş olduğumda bir yanlışlık var mı?
bakın.
Hayır var mı?
Hayır yok. Hayır yok.
Aynen bu yanlışlık olmadı dediğinizleri yapmak için buradayım.
Tamam.
Bunun dışında hiç olumsuz bir şeyle karşılaşmayacağım.
Anladım.
Geçmişte olmadığı gibi.
Biz